Ha. Hadi Cemile yoldan çıktı. Anana ne demeli Kemal? Bir fener tutmadığı kaldı vallahi.
Neriman sana buradan bir çakarım, nereden geldiğini anlamazsın. Anam için ne diyorsun sen be?
Baba herkesin gözü önünde ha. Daha geçen gün mahalleli polise bastırdı bunları Kemal. Ne diyorsun sen be?
Uydurma. Onlar Osman'ı arıyorlarmış.
Mahalle çalkalanıyor dedikodudan. Anan o gelinle sahip çıkacak.
Kapa çeneni be. Yürü.
Beraber kahvaltı yapıverelim dedik. Öteber alıp getirdik.
Oğlum yatıyorsun sen hala.
Oho. Osman rahatsız biraz. Üşüttü herhalde. Biraz ateşi vardı ama ilaç verdim, düşmüştür şimdi.
Yavrum ne oldu? Biraz var ama çok değil. Oh be kuzum. Nasıl hissediyorsun kuzum?
Biraz halsizim anne, bir şey yok.
Bir ıhlamur daha vereyim sana.
Arif abi içimde ıhlamur ağacı çıktı ya.
Uzatma.
Yok yok içsin. Ver.
Ah Osman'ım ah. Hırpalandı gayet bunlar ondan.
Ya bırak babaanne, numara yapıyor ya.
Abi ne zaman numara yaptım be?
Her zaman.
Tamam oğlum, hasta çocuk, didişme.
Numaracı Osman, numaracı Osman.
Abi. Abi yapma.
Oğlum.
Abi. Hadi kalk kahvaltı kalk. Hadi lan kalk.
Abi yapma.
Kalk kahvaltı.
Ya.
Bu ne oğlum?
Aa, İmame değil mi bu?
İmame.
Sende ne işi var? Niye cebinde taşıyorsun?
O Mithat'ındı. Onun tesbihinin imamesi.
Sende ne işi var?
Halit amca vermişti. Evlerinin önünde bulmuş. Aydın'a ateş edilen yer.
Bu bende kalsın.
Abi bana.
Bugünlük bende kalacak.
Babanı yatırdınız mı hastaneye?
Yatırdık.
Yalnız kalma evde, bize gel.
Yo, kalırım, önemli değil.
Ben geleyim.
Yok canım, gerek yok öyle bir şey. Ama istiyorsan gel.
Korkmayacaksın mı?
Hayır canım, niye korkayım?
İyi, nasıl istersen. O zaman ben ayrılıyorum buradan. Dikkat et kendine, tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu be?
Betül'le beraberdik de.
Ha.
Sen kızmadın mı bana?
Niye? Bana yardım ettiğin için mi?
Hayır. Sana yalan söylediğim için.
Aklın başında değil senin. Yani üzerine durmaya bile değmez.
Gerçekten Mete aklım başımda değil benim. Yani bütün bu olanlar...
Ya aklın başından alanlar bütün bu olanlar değil ki.
Neymiş?
Ben?
Şu anı yaşadığıma inanamıyorum.
Ben de şu an yaşadığıma inanıyorum.
Sizi yaramaz. Kim bilir kaç genç kızın gönlünü çaldınız bu sorularla.
O ne be?
<laughs> Ne bileyim, hani yerli filmlerde olur ya öyle.
Ha. Yanılıyorsunuz. Bu sözler yıllarca kalbimde hapisti. Onları siz hürriyetlerine kavuşturdunuz hanımefendi. Siz ilksiniz, yemin ederim. <laughs>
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 Ya! Açsana. <laughs> Ya! Bu abimindi.
Osman'daydı.
Osman nereden bulmuş?
Ona da Halit amca vermiş. Aydın'ın babası. Evlerinin karşısında Aydın'ı ateş edilen yerde bulmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.